Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere okuduğum son kitap olan Profesör Doktor Yavuz Yörükoğlu'na ait olan 45'ten Sonra adlı kitaptan bahsedeceğim. Şöyle bir göstereyim size kitabı öncelikle. Sayın Yavuz Yörükoğlu'nu ne yazık ki geçen sene kaybettik. Buradan ailesine tekrar başsağlığı diliyorum. Kendisi hem bilimsel anlamda katkıları hem de YouTube aracılığıyla herkese bilgisini paylaşmaktan hiçbir zaman çekinmeyen, doğru bildiklerini savunan, otofaji olsun, aralıklı oruç kavramlarının farkındalığını artıran değerli bir hekimdi. Bu anlamda kendisinin önceki kitaplarını da keyifle okumuştum. Sizin de okumanızı tavsiye ederim o anlamda. Bu kitaba gelecek olursak, orta yaş, ileri yaş kavramları nedir, ne değildir? Dünya Sağlık Örgütü tarafından ona değinen, sonrasında da ilerleyen yaşlarda yaşam biçimimizi, beslenme alışkanlıklarımızı değiştirmemizin ne kadar önemli olduğunu içeren bir kitap. Hem kadınlar için hem erkekler için ayrı içerikleri olan, bu anlamda da güzel bir yön verici kitap. Videoma başlamadan önce bu videoda anlatılan hiçbir şeyin sağlık tavsiyesi olamayacağını, sadece kitabın içeriğiyle ilgili bilgi verdiğini söyleyebilirim. Eğer herhangi bir sağlık probleminiz varsa lütfen aile hekiminize ya da normal hekimlerinize danışınız diyorum. Bu uyarıdan sonra hazırsanız videoya başlayalım. Kitabımız öncelikle orta yaşın tanımını anlatıyor. Sonrasında orta yaşta görülen sağlık sorunlarına değiniyor. Orta yaşlarda görülen ağrılara değiniyor. Orta yaşlarda cinsellik nasıl olmalı ondan bahsediyor. Genç kalmak, genç kalmanın 10 sırrı ve hepimize çok iyi gelecek olan 12 süper gıdaya değinerek de kitabını sonlandırıyor. Öncelikle Yavuz Yörükoğlu bu kitabında orta yaşın tanımına değiniyor. Hani orta yaş bizim bildiğimiz gibi 30'larından sonra değil, Dünya Sağlık Örgütü'ne göre orta yaş 45-65 yaş aralığındaki zaman dilimini kapsıyor. Şöyle bakınca tabii 45 yaş birazcık hepimiz için uzak bir kavram. 45'ten önce ve 45'ten sonra diye belki de hayatı ikiye ayırmak mümkün olabilir. Burada tabii ki de yaşam kavramı, ömür süresi herkesin çok farklı. Genetik yapıları, hayatın stresini bir futbol topu gibi göğsünde yumuşatma kapasitesine göre değişebilen bir kavram. Bu kapsamda farklı coğrafi koşulların, hayat standartlarının, eğitimin yaş kavramını ne kadar değiştirebileceğini söylüyor. Çok erken yaşlarda evlenip çocuk sahibi olan bir insanın, bir kadının biyolojik yaşıyla belirli bir işte rutin hayat olan insanla işte üniversite hayatı, sonrasında yüksek lisans, doktora gibi eğitimle daha fazla vakit geçiren, bununla birlikte toplumsal olarak daha farklı bir hayat biçimi olan bir kadın, günlük rutin sporunu yapan, iyi beslenebilen bir kadının orta yaş kavramı, yaşam süresi daha farklı olabiliyor. Burada ona değiniyor. O yüzden öncelikle bu kitabı okurken hani yaşım şu şu aralıkta, ben orta yaşım, gencim gibi düşünmemek lazım ve şöyle bir şey olmak lazım. Hani ben genç kalmak mı istiyorum? Genç kalmak istiyorsam eğer ona göre davranmalıyım demek lazım. Bir de şöyle kendine çok iyi bakan insanlara karşı özellikle böyle sosyal medyada değişik yorumlar görüyorum. İşte yaşamayı ne kadar seviyorsunuz? Hayat size güzel gibi. Burada aslında önemli olan hep genç kalmak değil. Yaş alırken, ilerlerken de hani kimseye muhtaç olmadan, herhangi bir ağrısızı yaşamadan bir ömür sürebilmek önemli. Burada amaç o. O yüzden kendimize iyi bakmak, dengeli beslenmek, çevremizle uyumlu olabilmek, hem Zihinsel anlamda hem bedensel anlamda dinç olabilmek çok önemli. Bu kitabın da zaten ana fikri bu. Bu anlamda bunu destekleyecek, buna yardımcı olabilecek besinlerin neler olduğunu, yaşam biçiminin neler olduğuna değiniyor. O anlamda da çok faydalı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Daha önce de belirttiğim gibi bu herhangi bir sağlık ve tedavi tavsiyesi değildir. Sadece kitap içerisindeki olan kısımların kısaca size tanıtılmasıdır. Herhangi bir şikayetiniz, sağlık probleminiz varsa lütfen hekimlerinize gidiniz diye uyarımı yapıyorum. Şimdi burada şöyle bir nokta var. Biz bunları konuşuyoruz. İyi beslenme vesaire ama genetik de çok önemli diyoruz. Ama son zamanda yapılan çalışmalar, eğer ailenizden, genetikten gelen herhangi bir hastalık geçmişi varsa çevresel koşullarınızı, stres seviyenizi değiştirerek bunların etkisini azaltabiliyorsunuz. Diyelim genetiğinizde, ailenizde olan bir kalp krizi geçmişi varsa siz buna göre beslenme biçiminizi, rutin sporunuzu ayarlayabilirsiniz. Çevresel faktörler genetik faktörlere baskın gelebiliyor. Bu da çok güzel bir şey. Sonuç olarak bunu değiştirebilirsiniz. Sonuç olarak genetik miras bir yere kadar etkili olabiliyor. Onun dışında orta yaş krizi denilen bir geçiş sürecine herkesin gelebileceğini söylüyor. Ben şu an Dünya Sağlık Örgütü'ne göre genç sayılıyorum ama 45'ten sonra olup da bu videoyu izleyen insanlar lütfen kendileri için herhangi bir bunalıma, benim için artık hayat bitti ve fikrine girmeden önce bu kitabı okurlarsa kendilerine çok faydalı olacaktır. Güzel bir bakış açısı veriyor çünkü. Onun dışında orta yaşlarda görülen sağlık problemlerine değiniyor. Bunlar hipertansiyon, işte şeker hastalığı, kalp damar hastalığı, kronik halsizlik, kabızlık, menopoz, andropoz, prostat büyümesi ve prostat kanseri gibi konulara değiniyor. Bunun dışında orta yaşta görülen hastalıkların yanında orta yaşta görülen ağrılar da söz konusu. Bunlar da bel ağrısı, baş ağrısı, karın ağrısı, eklem ağrısı, ayak bacak ağrıları, kulunç ağrısı, fibromiyalji gibi noktalara değiniyor. Bununla ilgili olarak da neler yapılabileceğini, ne gibi önlemler alınabileceğini, hangi kan tahlilleri yapılacağını, kan tahlillerinde neler istenebileceği doktordan önerilerde bulunuyor. Orta yaşlarda cinsellik nasıl olmalı ona değiniyor. Burada en can alıcı nokta, en motive edici nokta orta yaşlarda anti-aging, yaş almayı kaliteli hale getirebilmek, vücuttaki ağrıları, sızıları minimuma indirecek ne gibi önlemler alınabilir gibi kavramlar. Genç kalmak kapsamında daha önce birçok belgesellerde de konu oldu ve uzun yaşayan insanların yaşadığı bölgeler ziyaret edildi. Orada bu bir gözlem altına alındı. Bu insanlar neye dayanarak 90 ve üzeri, 100 ve üzeri yaşlarda yaşıyor? Genel olarak bakıldığında birkaç faktör görüldü. Bazı bölgeler Akdeniz tipi beslenme yaparken bazıları da Japonya'nın bir köyü gibi tamamen balık ağırlıklı besleniyordu. Burada ama bazı ortak noktalar, kesişim kümeleri çıkarıldı. Bunlara bakıldığında da burada sadece hani beslenme değil, birazcık hareket, sosyal ilişkiler, sevgi faktörü, yani işin hem sosyal hem işin hem fizyolojik boyutu vardı hem de psikolojik boyutu vardı, var olduğu görülüyor. İşin hem sosyolojik, işin hem psikolojik boyutu hem de sosyolojik, psikolojik boyutlarının olduğu görülüyor. Yani uzun yaşama sadece şu şu değer, şu şu kapsülleri alayım, şu şu besinleri yiyeyim değil. Bununla birlikte Çevreye karşı, hayata karşı pozitif bir bakış açısında olabilmek, içindeki sevgiyi arttırabilmek, saygıyı arttırabilmek de çok önemli. Burada onlara da değiniyor. Genç kalmanın 10 sırrına değinecek olursak, öncelikle birinci kural genç kalmayı istemek. Bu istek de dıştan olan tamamıyla böyle hani tamamıyla makyaj, giyim tarzıyla değil de tamamıyla bunun içten gelmesi ile ilgili bir durum. Enerjik olabilmek, yeni şeylere açık olabilmek, meraklı olabilmek, bir şeyleri öğrenmeyi istemek. O anlamda ben kendimi şanslı hissediyorum çünkü öğrenmeye, yeni şeylere karşı meraklıyım. İkinci konu aile ve toplumsal dayanışma. Yalnızlık güzel bir şey. Arada bir kafa dinlemek çok güzel ama şöyle de bir şey var. İnsanları hayata sevdikleri bağlar. İçinde nasıl evcil hayvanlarımıza, çocuklarımıza karşı sevgi besliyorsak benzer şekilde topluma, aileye karşı da beslediğimiz sevgi ve saygı içimizdeki enerjiyi artıracaktır. Üçüncüsü gülmek. Gülmenin hormonlar üzerinde hormonların seviyesini arttırdığına dair çalışmalar var. Bunun için de bizim toplum daha çok böyle arabesk, hüzünlü, duyarlı videoları, işte müzikleri dinlemeyi seviyor ama olabildiğince bizi güldürecek şeylere yönelmek iyi gelecektir. Komik videolar belki de. Onunla birlikte stand-up'lar izlemek aynı şekilde olabilir. Onun dışında müzik dinlemek. Müzik dinlemekte de şöyle bir şey var. Benim hiç yapmadığım bir şey bu. Hiçbir şey yapmayıp sadece 30 dakika, 45 dakika o müziği dinlemek. Dinlenilen müzik de kesinlikle insana içeriği olarak, sözleri olarak hüzün katmayacak. Hüzünlü ayrılık, aşk acılarının olduğu içerikler olsun. Böyle kelimelerin olmadığı, tamamıyla iyi gelen klasik müzik olabilir belki. Ben hiç böyle hani sadece müzik dinleyeyim diye oturup müzik dinlemedim. Her zaman arka planda çalan bir ses oldu benim için. Hani bunu yapmaktansa sadece 45 dakika, dediğim gibi 30-45 dakika o güzel kaliteli müziğe zaman ayırmanın önemli olduğunu söylüyor. Uykumuzu almak. Bu konuyla ilgili olarak da özellikle benim lise dönemlerinde, sonrasında üniversitede az uyumanın çok iyi bir şey olduğu gibi bir izlenim vardı nedense. Ne kadar az uyursak o kadar iyi. Uyumakla zaman kaybı gibi düşünüyordu ama vücudumuzun dinlenebilmesi, beynin kendine gelmesi, hormonların düzenlenmesi, özellikle melatoninin salgılanması için 23-03 aralığında uykulu halinde olmak lazım. O yüzden olabildiğince günde 7-8 saat uyumanın faydalı olduğunu söylüyor. Beynimizi çalıştırmak. Bu da alkol, uyuşturucu, sigara gibi ürünlerin beyin hücrelerine zarar verdiğini, beynimizi çalıştırabilmek için kendimizi böyle sayısal, sözel anlamda işte çok kitap okuyarak, belki sudoku çözerek, değişik problemler çözerek, matematik problemleri çözerek zorlamanın beyne iyi geleceğini söylüyor. Onun dışında televizyonda gerçekten bize böyle beyin fırtınası yapacak içerikler yerine farklı şeyler izlemenin, yani değişik boş programları izlemenin hiçbir faydası olmadığını söylüyor. Kanda şeker seviyesi yüksekse bunun beyne zarar verdiğini söylüyor. Yani şeker hastalığının erken teşhisi ve tedavi edilmesinin çok önemli olduğuna değiniyor. Bir diğer konu da hareketsiz yaşam. Günde 30 dakika 1 saat aralığında yapılan yürüyüşün beyne daha fazla oksijen gitmesini sağladığını ve bu da hem düşünce biçimimizi hem de sağlıklı olmamıza katkıda bulunacağını söylüyor. Bir süre sonra orta yaş ve ileri yaşlarda beyinde ister istemez bir yavaşlama oluyor. İşte emeklilikle daha fazla böyle insanın kendiyle baş başa kalması nedeniyle beyin fonksiyonları azalıyor. Önceden daha tetikte olan insan beyin emeklilik ve işte bu orta yaş döneminde daha bir rolantiye giriyor. Bu rolantiye girişte ister istemez beynin kapasitesinde düşüşlere neden olabiliyor. Bunu da önlemek için yapılacak bazı eylemleri öneriyor. Bunlardan birincisi kitap okumak, sonrasında sudoku çözmek, bulmaca çözmek, yeni bir dil öğrenmek. Yani buna istekli olmak lazım. Hani bunu bir görev gibi görünce gerçekten çok keyifli olmuyor. Bir müzik enstrümanı çalmaya çalışmak. Ukulele aldım ben mesela pandemide öğrenirim diye ama öyle kaldı. Onun dışında yazı yazmak, kendi kendine hobiler, projeler geliştirmek ve spor yapmak. Bununla birlikte beyni besleyen gıdalara değiniyor. Antioksidanlar, yeşil sebzeler, meyveler, doğal şekerler, meyveler, sebzeler, omega 3, zeytinyağı, ceviz gibi içeriklerde bulunuyor. Antioksidanlar, yeşillikler, blueberry'ler, bitter çikolata, yoğurt ve su. Bir diğer madde hareketli olmak. Biz ister istemez şehir merkezine uzak oturmak olsun, farklı nedenlerle olsun araçlarımıza çok mahkum olduk. Olabildiğince minimum hareket halindeyiz. Günlük adım sayılarımızı kontrol ederek bunun biraz önüne geçebiliriz. İdeali günlük 7000-10.000 arasında ama bütün gün evde olduğunuz zaman ortalama ne kadar olursa olsun bu en fazla 5000-5500 adım oluyor. Hani buna dikkat etmenin önemli olduğunu söylüyor. Çünkü hareketle birlikte kan dolaşımı hızlanır, beyne giden oksijen artar, cildi daha sağlıklı bir hale getirir bu durum. Kalori yaktırır, metabolizmayı hızlandırır. O yüzden hareket halinde olmak her zaman iyidir. Bununla ilgili yapılacak basit sabah egzersizleri olabilir, ısınma hareketleri olabilir. Herkesin kendi fiziksel durumuna göre yapabileceği basit hareketler söz konusu. Ben kendi açımdan bakacak olursam pandemiden önce ve sonra diye kendimi ikiye ayırabilirim. Pandemiden önce biraz daha hareketliydim, dürüst olmak gerekirse. O dönemden günümüze şu an mesela ben bir yaklaşık 8-10 kilo aldım diyebilirim. Şu an biraz hareketimi arttırarak bu 8-10 kiloyu vermeyi düşünüyorum. Bakalım zaman gösterecek. Belki videolardan da belli olur. Onun dışında bir madde var ki nasıl olacak bilmiyorum. Stresten uzak durun. Ya böyle duygusuzlaşacağız, farklı bir böyle bir sosyopat mı olacağız bilmiyorum. Stresten uzak durmak gerçekten kolay bir şey değil. Hani bunun nedeni stres insanın içinde belki de uzun yıllar çıkmayacak hastalıkları ortaya çıkaran bir durum. Özellikle hipertansiyon çok ani stres durumlarında ortaya çıkabiliyor. Hani bu streste baş edebilme herkesin çok farklı olabilir. Kimisi yazı yazmayı sevebilir, kimisi resim yapmayı sevebilir, kimisi tek başına yürüyüşü sevebilir ama olabildiğince insana stres kaynağı olan şeyler eğer mümkünse uzaklaşılabiliyorsa o şeylerden uzaklaşabilmek önemli. Çünkü stresle mücadele etmek, bir savaş halinde olmak, yüzleşmek, hani bazı insanları değiştirmeye çalışmak gibi şeyler zaman kaybından başka bir şey olmayabiliyor. Bazen zamana karşı stres yaşayabiliyoruz. Bu nedenle strese karşı zamanımızı programlayabiliriz, planlayabiliriz. Her haftaya başlamadan önce o haftanın ana yapılacakları, satılmaması gerekenleri saptayıp onları sırayla gerçekleştirebilmek zaman yönetimi açısından stresi azaltacaktır diye yorumda bulunuyor yazarımız. Onun dışında duygularınızı ifade edin. Yani bir şeyleri içine atmanın bir faydası yok. Ne olursa olsun açık bir iletişim halinde olmanın önemli olduğuna değiniyor. Bir de genel bir kavram var. Bunu herkes gerçekten irdelemeli. Olaylara geniş zamanlı bakmak. Mesela bir şey yaşadığınızda, bir stresli bir durumda bunun bir ay, iki ay sonra sizin için önemli olup olmayacağını, aklınızda kalıp kalmayacağını düşünmek. Böyle birçok şeyi elimine edebileceğimizi düşünüyorum.
Onun dışında durumlara olumlu yönden bakmak. Ben özellikle 2025 yılında bir günümü yaşadığım zaman, günü bitirdiğimde sadece artık iyi şeyleri düşünüyorum. İyi neler oldu gibi. Mesela bugün hava güzeldi gibi. İçtiğim kahve çok lezzetliydi gibi. Çok güzel bir kitap keşfettim gibi. Bu tarz şeyler yapıyorum. Hani doğru yolda mıyım bilmiyorum. Farklı neler olabilir? Sizin de aklınıza bir şeyler geliyorsa yazarsanız sevinirim. Onun dışında arada bir böyle öğle arasında eğer hani çalışmıyorsanız, evdeyseniz 15-20 dakikalık şekerlemeler yapmak vücuda iyi gelecektir diyor. Bir diğer maddede sağlıklı beslenmek. Burada biz çok böyle toplum olarak poğaça, açma, hamur işi yiyoruz. Bir süre sonra bu gerçekten özellikle bel çevresinde kalınlığa ve insülin direncine neden oluyor. Ben de bu pandemi sürecinde sanırım biraz insülin direncine yakalandım. O yüzden şimdi biraz dikkat ediyorum yediklerime. Çünkü çok tatlı seviyorum ben kendi adıma. Şekerli şeyleri mesela bazı insanlar çok tatlı yiyince beni kesiyor diyor. Ben de öyle bir şey olmuyor. Yani istediğim sınırsız yiyebilirim yani. O yüzden beslenmeye dikkat etmek lazım. Hatta Hipokrat'ın da beslenmeyle ilgili olarak bir sözü var. Gıdanız ilacınız, ilacınız gıdanız olsun diye. O yüzden orta yaşlarda beslenmenin genç yaşlarda beslenmeyle çok farklı olduğunu söylüyor. Genç yaşlarda metabolizma hızlı olduğu için bir kilo baklava da yeseniz, kilo almadığınız dünyada orta yaşlarda böyle bir yükleme yaptığınızda direkt bir şeker hastalığı ortaya çıkabilir gibi. Onun dışında oruç tutmak. Oruç tutmak kavramı, aralıklı oruç dediğimiz kavram normal bildiğimiz tuttuğumuz oruçlardan çok farklı. Tamamıyla beslenme saatini 16 saat zaman diliminde hiçbir şey tüketmemek ve hücrelerin otofajiye geçmesi. O açlık durumunda vücudun kendine bir nevi reset atarak toksinleri vücuttan atması, sonrasında alınan besinleri de ona göre çok iyi bir emilim yapması üzerine kurulu. Bu kapsamda şöyle yapılabilir. Akşam 6'dan sonra hiçbir şey yemeyip ve bu aralıklı oruç sürecinde saat 6'dan sonra sıvı tüketilebilir, yeşil çay içilebilir. Ama herhangi bir gıda alımı olmuyor. Sınırsız su ve yeşil çay içilebiliyor. 16 saat sonrasında sabah kahvaltısını atlayarak ilk öğüne geçiliyor. Burada da tabii ki de öğünlerde neler yenileceği çok önemli. Abur cubur, paketli gıdalar yenmeyip kaliteli, sağlıklı, size uygun kahvaltı türünü seçiyorsunuz. Yani iki öğün oluyor bugün de. Çünkü vücut 12. saatten sonra yağ yakmaya başlıyor. Gençlik ve koruma genleri sirtuinler aktive oluyor. Yaşlanmaya neden olan IGF-1 hormonunda salgılanmasını yavaşlatıyor. Beyin sağlığını koruyor ve Alzheimer'a da iyi geldiği söyleniyor. Bu nedenle hatta Hipokrat da zamanında aralıklı orucu tavsiye etmiş. Kitabın son bölümünde de sağlıklı yaşam için 12 süper gıdaya değiniyor. Birincisi zeytinyağı, ikincisi brokoli, üçüncüsü domates, dördüncüsü yeşil salatalar, beşincisi sarımsak, altıncısı baklagiller, tahıl ve kuru yemiş, yedincisi balık, sekizincisi narenciye ve nar, dokuzuncusu kırmızı pancar, onuncusu yeşil çaylar, bitki çayları. Kendi hassasiyetinize göre seçebilirsiniz. 11.si baharatlar, zencefil, zerdeçal özellikle. 12.si de vitaminler, mineraller ve aspirin. Bu şekildeydi. Kitabın sonunda da son sözünde de tüm kitabı özetleyen, genç kalmakla ilgili olarak özellikle genç kalmayı istemek, işte kuru yemiş olsun, Dengeli beslenme olsun, uykuyu tam almak olsun, aralıklı oruç olsun, tekrar konuyu özetliyor. Bu anlamda kılavuz niteliğinde çok güzel bir kitaptı. Ben böyle hayatımla ilgili, sağlıkla ilgili bir şeyler yapmak istediğim zaman beni harekete geçirmesi için bu tarz benzer kitaplar okumanın faydasını çok gördüm. O yüzden şimdi de yeni yıla girerken bu kitabı okumak istedim. Bu anlamda da elimden geldiğince ben de artık beslenmeme dikkat edeceğim. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve genç kalmayı isteyin. Hoşça kalın.